Manisa. Manisa'nın M'si.
Ne? Ne?
Manisa'nın. Bravo.
Adana. Adana.
Adana'nın A'sı.
Ayfer.
Aa, ayağa bak.
A.
Adana.
Afşin.
Ne?
Afşin. Babamın ismi Afşin.
Dur bir dakika.
Afşin.
Babanın ismi ne?
Afşin.
Afşin.
Adana, Fransa, Şırnak, İzmir, Niğde. Niğde, Niğde. Gelin.
Evet, Niğde. Adana'nın N'si.
Leyla'nın L'si.
Ne oldu? Kal geldi.
L. L. L.
Lüleburgaz'ın L'si. Patlıyor. Bas bas.
L. L.
Lüleburgaz'ın L'si.
Latife.
Kadife mi?
Latife. Latife. Latife.
Latife bravo.
Edirne.
Edirne'nin L'si.
Edirne. E.
Erman. Erman. Bravo. Niğde.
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 Patlayacak.
Yozgat.
Yozgat. Yağmur. Yağmur güzel. Rize. Rize. R. R. R.
Rıfat.
Rıfat. Rıfat. Trabzon.
Allah patlıyor.
Trabzon. S. Trabzon.
Çok güzel bir akşam oldu. Vatandaşlar eğlendiler. Buna da ihtiyaç vardı işin açıkçası. Biz çok mutlu olduk. Herhalde vatandaşlar da çok mutlu olmuşlardır diye düşünüyoruz.
Vallahi vatandaşlarla birlikte, işte akrabalarla birlikte karşılıklı bizim şovlarımızı biraz o biçimde yapmaya özen gösteriyoruz. Sanki misafirliğe gelmişiz. Misafirlikte güzel bir gece geçiriyoruz. Hep birlikte eğleniyoruz. Unutulmayacak bir akşam olur. Hani gidersiniz, hep hatırlarsınız. Tekrar gittiğinizde ne eğlenmiştik o akşam dersiniz. Genel olarak bunu tercih ediyoruz. Seyircilerimize de teşekkür ediyoruz bize bu sıcaklığı yaşattıkları için. Karşılıklı eğlendik, güldük. Gene unutulmaz bir akşam yaşadık diye düşünüyoruz.
Hocam son olarak ben kendi şahsıma söyleyeyim. Nejat Uygur ustamızdan duyduk. Babanız da sizi kıyaslayacak olursak sizin ağzınızdan.
Olmaz olmaz. Nejat Uygur ölüm. Nejat Uygurlar onlar ustalar.
Ustalar kıyaslanmaz. Onların yeri bambaşka.
Olmaz yani.
Biz de Behzat'la beraber kendimiz yıllardan beri bu işin içindeyiz. Tiyatromuzda bu sene
5 bitti, 36. yıla gidiyoruz.
36. yılımıza girdik. Ama bu tabii çok güzel bir şey. Pes etmeden 36 yıla girmek. Ama ustaların yeri başka.
Onun çırakları olarak, o ekolün tarzı devamı olarak onun bize bıraktığı emaneti En doğru biçimde yürütmeye, sürdürmeye çalışıyoruz. Ve bunda da seyircilerimizle gene birlikte hiç bizi yalnız bırakmıyorlar. Demek ki ustaya karşı mahcup değiliz. O bizi bir yerlerden görüyor, her oyunda görüyor, her gittiğimiz kuliste görüyor.
35 sene de az bir rakam değil yani.
O yüzden Nejat Uygur bir tanedir. Ama onun çırakları olarak o tarzın, biçimin devamı olmaya gayret ediyoruz. Bu başka ustalar için de geçerli. Sadece Nejat Uygur değil, ölümsüz ustalar vardır. Kemal Sunal'dan bir tane daha gelmez. İşte ne bileyim Genco Erkal'dan bir tane daha gelmez. Müşfik Kenter tektir. Onlar öyledir ama örnek olmuşlardır. Bir yol açmışlardır. O yolda onların talebeleri olarak ilerlemeye çalışıyoruz.